العين تناديني فدعيني أماه دعيني، فتبكي دموعك يا أمي عن دربي لا لن تثنيني. العين تناديني فدعيني أماه دعيني.
Yüz binlerce virüs türü var, salgın hastalık türü var. Hatta bilim adamları diyor ki tahmini olarak yabani hayvanlarda 1,5 milyarın üzerinde ya virüs türü, tanınmamış, tanımlanmamış virüs türü var ve bunlar insanlarla temas ettiği takdirde ölümcül olacak olan şeydir. Nebi aleyhissalatü vesselam da açık net olarak hadislerde şunu söylüyor. Kıyamete yakın bir dönemde insanlar azınca, başta okuduğumuz İsra 58 ayette bildirdiği üzerine, insanlar azınca, Allahu Teala'ya sırtını dönünce, herkesin dini, imanı, kıblesi para olunca Allahu Teala türlü türlü hastalıkları toplumlara sirayet edeceğini, insanların her taraftan ölüm kuşatacağını, her taraftan belalar ve musibetlerin insan üzerine yağacağını, depremler mi diyorsunuz? Depremler içinde yaşıyoruz. Şu anda her akşam hangi insan bu akşam yattı acaba bu gece deprem olmayacak diyebiliyor veya doğal bir afet. Şu anda bütün ülke 80 milyon insan korku içerisinde, endişe ve panik içerisinde, acaba o mikrop bana da yetişecek mi, yapışacak mı, bulaşacak mı, canımı kurtarabilecek miyim? Onun derdine düşmüşüz. İşte Allahu Teala insanlar Rabbine zıt işler yaptıkları zaman, Allahu Teala'ya sırt döndüklerinde Rabbim dünya hayatında da onlara rahat yüzü vermeyeceğini söylüyor. İşte bunun için bak dikkat ederseniz koronavirüsü aslında Allah'ın azabıdır. Kime azabıdır? Allahu Teala'dan gafil kalan, nefsini kendine Rab edinen, parayı ve kadını ilahlaştıran, tamamen hayatı, egosu, çıkarları doğrultusunda yön veren, sadece para kazanan, parayı da kötülükte, şerde, kadında, gece kulübünde, orada burada pislik içinde bitiren insanlar için bir azap olduğunu söylüyor. Nitekim meşhur olan Sahih Buhari ve Müslim müttefikun aleyh verdikleri hadiste de ve an Ayşe radıyallahu anha enneha se'elet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ani ta'uni. Diyor ben Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan taun hastalığını, vebayı sordum, salgın hastalıkları sordum. Peygamber aleyhissalatu vesselam fekberha, ondan haber verdi. Lehu innehu kana azaben yeb'athullahu teala alel men yeşâ'u diyor. Taun diyor Allahu Teala'nın dilediği kimseleri kendisiyle, o hastalıkla, yani korona virüsüyle, SARS virüsüyle, Ebola virüsüyle, AIDS virüsü ve daha nice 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 virüslerle Allahu Teala kendisine isyan eden, masiyet içerisinde yeryüzünde kibirle bozgunculuk çıkaranlara Açık bir ceza yöntemi olduğunu söylüyor. Bakın bunu Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hadisiyle Hz. Ayşe annemiz yoluyla bize ulaşmış. Biliyorsunuz ki Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de de nice ayet-i kerimede Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kendi nefsinden, havasından konuşmadığını, o her ne konuşursa Allah'ın vahisidir. Hatta diyor ki وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيُ يُوحَى. O peygamber havasından konuşmaz. Size bu hadiste söylediği şeyde Allahu Teala'dan size ulaşmış bir vahidir diyerek Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı teyit ediyor. Sonra Nebi Aleyhisselatü Vesselam gerçekten bak ben size şunu söyleyeyim. Mesela karantina yöntemi 21. yüzyılda bugün Avrupa'nın, Amerika'nın, Çin'in, dünyanın her bir tarafında ne yapıyorlar? Karantina, önlemler, tedbirler diyorlar. Aslında bu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sünnetidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dünya 1500 sene önce karantina nedir bilmezken bile insanlara uygulanmasını emrettiği şeylerin başında bu gelir. Bir şehirde diyor ki eğer veba varsa oraya girmeyin, oradaysanız, hasta değilseniz bile çıkmayın diyor. Kalın, ölümü bekler. Eğer kaderinizde ölmek varsa ölün, sakın çıkmayın. Ama insanoğlu öyle yapmıyor. Ne yapıyor? Kendi nefsini kurtarmaya çalışırken kendiyle beraber bütün ailesini, çoluk çocuğunu da ateşe atıyor. Kendi enaniyet nefsini, ya zaten Allahu Teala sana takdir etmişse ölümü, senin kurtulma şansın var mı? Asla. Eğer Allahu Teala şu anda levh-i mahfuzda bizden birileri için taunadan veya koronavirüsünden ölmek yazmışsa, istiyorsanız Mars'a gidin abi. O mikrobu sizi orada da bulacak. Sizin kaçışınız yok. Yalnız sizin için ölüm yazmamışsa o virüs yakalayacak sizi. Sonra siz teğet geçecek, siz de iyileşeceksiniz. Gene hayatınıza devam edeceksiniz. Ama bu şu demek değildir ki Müslüman bir insan ya nasıl olsa Allahu Teala'nın kaderidir. Allah dilediğini kurtarıyor, dilediğini azap ediyor. Ben de salayım, keyfime nefsime göre hareket edeyim değil. Peygamber aleyhissalatü vesselam karantinayı uygulayın, tedbirleri alın. Tabiri caizse siz tevekkül edin Allahu Teala'ya. Elinizden geldiği kadar önlemlerinizi alın. Artık Rabbimin takdir ettiği, kaderde yazdığı neyse o sizi bulacak. Bu bir gerçek ve hakikat. Devamında ise şöyle diyor. فَجَعَلَهُ اللّٰهُ تَعَالَى رَحْمَةً لِلْمُؤْمِنِينَ. Aynı keza taun hastalığı, veba ve salgınlar müminler için rahmettir. Niye rahmettir? Onların günahlarının kefareti olduğunu söylüyor. Evet. Rahmettir diyor. فَلَيْسَ مِنْ عَبْدٍ يَقَعَ فِي الْتَاعُونِ فَيَمْكُثُ فِي الْبَلَادِهِ صَبِيرًا diyor. مُحْتَصِيبًا يَعْلَمُ اِنَّهُ لَا يُصِيبُوهُ اِلَّا مَا كَتَبَ اللّٰهُ lehu illa ma kana lehu mislu ecrun şehid diyor. Allah o müminler için rahmet kıldı. Bu sebeple taune yakalanan bir Müslüman ne yapmalıdır diyor. Yakalanmış bir kul başına gelen musibet ve belaya sabredecek ve ecrini Allahu Teala'dan bekleyecek ve bulunduğu yeri asla terk etmeyecek. Eğer başına bir şey Allahu Teala tarafından yazılmışsa mutlaka o onu bulacak.
Eğer yazmamışsa zaten orada yaşasa bile o vebadan kurtulacak. Eğer o Müslüman sırf insanlara zarar dokunmasın diye o virüsün yayıldığı şehirde kalmaya devam eder ve orada vefat edecek olursa Allahu Teala ona şehitlik mertebesini, şehadetin bir ecrini vereceğini, onu cennetlik yapacağını açıkça Peygamber aleyhissalatü vesselam bu sahih hadiste Buhari'nin tıp 31'de, Buhari'nin Enbiya 54'te, Kader 15'te, Müslüm Selam 92 ve 95'te Sahih Buhari Müslüm'ün müttefikun aleyh verdikleri hadiste böyle buyuruyor. Yani Nebi aleyhissalatü vesselam mutlaka vebaların, belaların, depremlerin, doğal afetlerin, musibetlerin ve belaların Müslümanların, gerçek iman edenlerin kaderi olduğunu, bazen insanlar eskiden bize şunu sorardı. Ya derlerdi ki neden bütün İslam coğrafyasında savaş var, neden zulüm var, neden kan gözyaşı var, neden hep Müslümanlar zulüm görüyor, neden hep Müslümanlar öldürülüyor, neden hep Müslümanlar bu dünya hayatında sürünüyor diyorlardı ya. İşte bunun aslında cevabını da Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de veriyor. Kendisine iman edenleri sınamak, yani iman derecelerini ölçmek, kimin mümin, kimin kafir olduğunu, kimin samimi, kimin yalancı olduğunu ortaya koymak için Allahu Teala imtihanı var ettiğini, bütün insan ve cinlerin yaratılış amaçlarının ne olduğunu, kulluk ve ibadet olduğunu, insanların bu şekilde sınanacağını söylüyor. Allahu Teala kafiri ne yapmaz? Bir imtihana tabi tutmaz. Çünkü kafir zaten cehennemliktir. İlelebet cehennemliktir. Allah bir müşriği de sınamaz. Çünkü zaten onun için imtihan da yoktur. Allahu Teala sadece müminleri, kendisine iman edenleri imtihana tabi tutar. Onların da doğrularını yalancılarından, münafıkları müminlerden ayırmak, sabredenlerle etmeyenleri, Allah yolunda mücadele verenle vermeyenleri hepsini birbirinden ayırt edip safları netleştirip her kim nereye, hangi dereceye, hangi makamı hak ediyorsa onu oraya yerleştirmek için bunu var ettiğini söylüyor.